Mıcır olmasa taş mı atarsın?
Abi kaçırırız maçırız. Kayıyor çünkü hani az mesafe olsun aramızda.
Tamam. otuz metre gerindeyim. Durma. Geçiyorum ben. Ama daralttın yolumu.
Daha abi yapacak, ben de daraldım işte yani.
Ah, tamam.
Dikkatli dikkatli.
Tamam, sorun yok. Geçtim.
Ayak vuracağım ben, o yüzden yavaşlamak zorunda kaldım. Ben de geçtim. Çıkıyoruz işte, bakalım çıkabildiğimiz yere kadar biraz çıkalım.
Şu virajda büyük taşlar var. Buraya güzel gir Bircan abi.
Evet.
Of. Attım.
Ah.
Götüm attı. Kıl payı.
Benim her yerim atıyor şu an. Tutamıyorum motoru. Anana avradını.
<laughs>
Oha.
Dizliğim de yok. Düşmek istemiyorum.
Vallahi bende ne dizlik yok. Bende normal pantolon var amına.
<laughs> Ay.
Buraları nasıl döneceğiz? Bir de çıkması. Bu fren yaptı mı mıcır kayacak.
Ananı sikeyim. Bircan abi düştüm az daha.
Oğlum diyorum ya sana, sıkıntılı işte ya. Mıcır olması. Aha. Yok abi, bunlar direksiyon döner dön. Daha da var bence. Fikrim tabii.
Bakalım. Yok, ben bir şey diyemem sana abi.
Çünkü
Nasıl istiyorsan.
hiç problem yok.
Ben sana gel gel derim, bir şey olur amına koyayım.
Hayır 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 abi, ben zorlamayacağım, bakıyorum. İneceğim bir yerden çünkü bunun bir de inişi var.
Ay. Ben Polovit'ten yukarı iki kişi abone çıktım işte, onu diyordum sana. Bileklerim ağrıdı işte. Bu motor bile bilek ağrıtıyor. Ama abi yeşillik var burada, gel. En azından şuraya kadar gel.